Merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi bedava kutular geldi. Bütün hesaplarımı açacağım. İkinci hesabımı 6 yazdı. Aksesuar. Bedavaya geldi bu arada. Şimdi hemen başka bir hesabıma girelim. Bakalım kardeşimin hesabına çıkacak mı? Ha arkadaşlar, bu arada kardeşimin hesabına en son Mr. P çıktı. Çıkmayacağına eminim. Bana da kendi hesabıma da arkadaşlar minik kutuyu öylesine açtım. Şu ücretsiz alındı var ya, orada bir minik kutu vardı. Onu açtım, bir çıktı. 5 yazdı. Şimdi mezarcı. Buna da en son Mr. P çıkmıştı. İnşallah karakter verir. Hatta inşallah vermez Allah. İnşallah vermez. Arkadaşlar bu taktiği uygulayın. İnşallah vermez. Lütfen vermesin. 5 yazdı. Şimdi arkadaşımın hesabına girdim. Bak bu hesaba çıkarsa çok sevinirim. 5. Şimdi Kral, bu da arkadaşımın ikinci hesabı, başka bir arkadaşım. Onun kendi hesabı da bende. Onu da açacağız. 6 yazdı. Spike çıktı. Spike çıktı. Çok mutluyum. Spike çıktı. Bunu öylesine açtım bir hesap. Bundan çıkmayacak zaten. 5 yazacak her türlü. Sonra Spike çıktı. Bu hesap da kötü bir hesap. Şu anda ona geliyor. Çıkarsa bile Rosa çıkar. Rosa ya da Poco. Çünkü çok az bir karakteri var arkadaşlar. 5 yazacak abi. 5.
Şimdiki hesapta o Spike çıkmıştı ya, onun kendi hesabı. Bak, bu hesaba çıkmasını çok istiyorum işte. 5. Son hesaba geçeceğiz ama ücretsiz kutumuzu da açalım. Bana bu ücretsiz kutudan bir çıkmıştı. Bana da çıkmayacak son hesap. Bana da çıkmayacak abi, %100 çıkmayacak çünkü dün bir çıktı o mini kutu. Şimdi bir taktik uygulayacağım. Şunları açıyorum, şunları açıyorum. Dokunmuyorum şu ücretsiz kutuma. İşte ücretsiz kutumu açıyorum. Bundan bir çıkmıştı işte. Bir daha veriyormuş bir daha. Şimdi hazır mıyız? Çok güzel bir taktik deneyeceğim. Bekleyin hemen. Heh, böyle dursun bu. İnşallah karakter çıkar. 5 yazdı. Neyse. Sağlık olsun. Daha yeni Spike çıktı abi. Bu kadar da olmaz abi. Spike. Düşünebiliyor musunuz? Spike. Arkadaşlar, maske Spike aldığım videosu ne zaman gelecek söyleyeyim mi? Yarın gelecek arkadaşlar. Maskeli Spike aldım. O video gelecek arkadaşlar. O video gelecek. 30 elmasımı biriktireceğim. Maskeli Spike alacağım. Bugün Spike çıkarttım. Sizler ücretsiz markete gidin ve o paketi açın. Bay bay. Hepinizi seviyorum.